Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde kıyamet sahnesiyle ilgili bir hadis sizlere okuyacağım. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile bir davetteydik. Sofraya getirilen etin kol tarafından bir parça Peygamber aleyhisselamın önüne konuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etin bu kısmını severdi. Ondan ön dişleriyle bir lokma kopardı. Sonra şöyle buyurdu. Ben kıyamet gününde bütün insanların efendisiyim. Bunun sebebini bilir misiniz diyerek şöyle açıkladı. Evvel ve sonra gelmiş geçmiş ne kadar mükellef insanlar varsa bunların hepsini Allah-u Teala kıyamet gününde düz ve geniş bir sahada toplayacaktır ki onlara nezaret edenin gözü mahşer halkının hepsini bir bakışta görebilecek, bir münadinin sesini herkes duyabilecek. Bir de güneş olanca hararetiyle insanlara o kadar yaklaşacak ki artık mahşer halkının hüzün ve meşakkati dayanılmayacak bir dereceye varacak. Bunun üzerine mahşer halkı birbirlerine başınıza gelen şu faciayı görmüyor musunuz? Sizin için Rabbiniz Teala'ya delalet edecek bir şefaatçi bulmak çaresine neden bakmıyorsunuz diyecekler. Bunun üzerine içlerinden bazısı bazısına haydi babanız Adem Aleyhisselam'a gidiniz demesi üzerine mahşer halkı Adem Aleyhisselam'a gelerek ey Adem, sen beşerin babası, ceddi alasısın. Allah Teala seni yedi kudretiyle yarattı. Kendi ruhundan sana hayat verdi, sevdiği ruhu üfledi ve sana tazim etmelerini meleklere emir buyurdu. Onlar da seni yücelttiler ve sana hürmet ettiler. Allah seni cennete yerleştirdi. Rabbin Teala Hazretlerine hakkımızda şefaat dilemez misin? Ey Adem, içinde bulunduğumuz şu hali, karşılaştığımız bu musibeti görmüyor musunuz diye rica ve niyazda bulunacaklar. Adem Aleyhisselam da Rabbim Teala bugün öyle bir kızdı ki şimdiye kadar misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmeyecektir. Bir de Cenab-ı Hak cennet meyvelerinden birini yemekten men etmişken meyveden yiyip Allah'a asi olmuştum. Size şefaat edecek gücüm yok. Bundan dolayı kendimi düşünüyorum. Kendimi kurtarabilirsem bana yeterli. Siz başka bir şefaatçi bulunuz. Nuh Aleyhisselam'a gidiniz diyecek.
Onlar da Nuh peygambere gidip ey Nuh, sen yeryüzündeki insanlara gönderilen peygamberlerin birincisisin. Cenab-ı Hak sana Kur'an'da çok şükreden kul adını verdi. İçinde bulunduğumuz elemli vaziyeti görmüyor, karşılaştığımız şu musibeti bilmiyor musun? Rabbin Teala'ya hakkımızda şefaat etmeyecek misiniz diyecekler. Nuh Aleyhisselam da bugün Rabbim Teala öyle bir kızdı ki şimdiye kadar misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmeyecektir. Bir de ben vaktiyle kavmimin helaki için dua etmiştim. Bundan dolayı kendimi düşünüyorum. Şimdi siz başka bir şefaatçi arayınız. İbrahim peygambere gidiniz diyecek. Onlar da Hazreti İbrahim'e varıp ey İbrahim, sen Allah Teala'nın peygamberi ve yeryüzünde Allah'ın dostusun. Rabbin Teala'ya hakkımızda şefaat eyle. Maruz kaldığımız şu acıklı hali görmüyor musun? Merhamet ediniz diye niyaz edecekler. İbrahim Aleyhisselam da Rabbim Teala Hazretleri bugün öyle bir kızdı ki şimdiye kadar misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmeyecektir. Bir de ben üç yerde yalan söylemiştim. Bu yüzden kendimi düşünüyorum. Siz benden başka bir şefaatçi arayınız. Musa peygambere gidiniz diyecektir. Onlar da Musa Aleyhisselam'a varıp ey Musa, sen Allah'ın Resulüsün. Hem de Allah Teala seni risalet ve kelamıyla insanlar üzerine faziletli kılmıştır. Rabbin Teala'ya hakkımızda şefaat et. İçinde bocaladığımız acıklı halimizi görmüyor musun diyecekler. Musa Aleyhisselam da onlara Rabbim Teala bugün öyle bir kızdı ki şimdiye kadar misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmeyecektir. Bir de ben katli ile emrolunmadığım bir adamı yanlışlıkla öldürmüş bulunuyorum. Bundan dolayı kendimi düşünüyorum. Siz benden başka bir şefaatçi arayınız. İsa peygambere gidiniz diyecek. Onlar da İsa Aleyhisselam'a varıp ey İsa, sen Allah'ın Resulü ve Allah tarafından Meryem'e ilka olunan kelimesi ve Allah Teala'nın halkıyla vücuda gelen bir ruhsun ki beşikte sabi iken insanlarla konuştun. Rabbin Teala'ya hakkımızda şefaat et. İçinde bulunduğumuz şu müşkil vaziyeti görmüyor musun diyecekler. Hazreti İsa da onlara bugün Rabbim Teala öyle bir kızdı ki şimdiye kadar misli görülmemiş ve bundan sonra da görülmeyecektir diyecek ve bir günah zikretmeyecek. Ve bir rivayette de ben Allah'tan başka mabut addedildim diyecek. O da ben kendimi düşünüyorum. Nefsimi kurtarabilirsem bana yeterli. Siz başka bir şefaatçi bulunuz. Muhammed Aleyhisselam'a gidiniz diyecek. Onlar da Muhammed Aleyhisselam'a gelirler. Ya Muhammed, sen Allah'ın Resulü ve nebilerin sonusun.
Allah Teala senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışlamıştır. Rabbin Teala'ya hakkımızda şefaat et. Karşılaştığımız bu elim vaziyeti görüyorsun diye rica ve niyazda bulunacaklar. Peygamber Efendimiz'e diyor ki, bunun üzerine ben de hemen Arş-ı Rahman'ın altına varıp Rabbim Teala'ya secdeye kapanacağım. Sonra secdede Allah benden evvel hiçbir peygambere ilham etmediği en güzel hamdü senayı bana ilham buyuracak. Ben de Allah Teala'ya hamdü sena edeceğim. Sonra Cenab-ı Hak bana, ya Muhammed, secdeden başını kaldır, iste. Dilediğin verilecek. Şefaat et, kabul edilecektir buyurur. Ben de secdeden başımı kaldırıp ümmetimi halas et, ümmetimi bana bağışla ya Rabbi diye ümmetimin hakkında şefaat edeceğim. Cenab-ı Hak bana, ya Muhammed, ümmetinden hesap ve sorguya lüzum olmayanları cennet kapılarından Bab-ı Eymen denilen sağ kapıdan cenneti alaya koy. Onlar cennetin bundan başka diğer kapılarında da hak ile müşterektirler buyuracaktır dedi. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisin sonunda, hayatım yedi kudretinde olan Allah-u Teala yemin ederim ki cennetin kapı kanatlarından iki kanatın, kanadın arası Mekke ile Hecer, Bahreyn yahut Mekke ile Busra arası kadar geniştir buyurdu. Yüce Rabbimiz bizleri de Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim günahlarımızı affeylesin, kusurlarımızı mağfiret eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.